Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün ilk defa Brawl Stars oynuyorum.
Arkadaşlar benim arkadaş.
Aa arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar o oyunu arkadaşlar hiç sevmiyor. Zorladım bayağı.
Ben bu oyunu hiç sevmiyorum arkadaşlar. İlk defa bana zar zor oynatıyor.
Arkadaşlar
Karakter nasıl seçiliyor?
ama arkadaşlar o da ama arkadaşlar o da oyunu bilmediği için o dostluk maçında oynasın.
Ya bir ver telefonu. Hayır.
Dostluk savaşında oynasın arkadaşlar.
Sus.
Evet.
Arkadaşlar karakter seçmem. Karakter var mı oyunda bundan başka? Heh, var. Evet. Bir dakika ben seçeceğim.
Bizim savaşçılarımız bunlar.
Şu robotla oynayacağım. Adı ne bunun? Onun ismi ne? Seçe basıyorum. Oynaya mı tıklayacağım?
Bak bunlardan istersen istediğini seçebilirsin.
Oynayayım. Hayır hayır seçmeyeceğim hiçbir şey. Oynaya mı tıklayayım? Tıkladım.
Evet.
Acaba çok merak ediyorum.
Bu kesinlikle Hasan değil.
Bir kere izlemiştim.
Arkadaşlar kesinlikle Hasan değil bu.
Arkadaşlar bu arada benim adım Mert.
Ya sakın Hasan'la karıştırmayın.
Bunu
Kesinlikle Hasan değil.
sesim çok benziyor ama.
Brawl oynayalım mı? Brawl oynayalım mı?
Aa bak öyle değil o.
Nasıl oğlum? Bence güzel oynuyor. Oha öldürdüm. Ne oldu lan? Oha! Çok güzel oynuyorum. Ne oldu? Oğlum ne gülüyor?
<laughs> Ya Hasan öyle. <laughs> Oğlum boş kaleye atamadı ya.
Oğlum ne oldu lan?
<laughs> Oğlum boş kaleye atamıyorsun ya Hasan.
İlk de oynayışım, ne yapayım oğlum?
İlk oynayışı olsan bile nasıl boş kaleye atamadın?
Oğlum ya oyundan çıksana.
Al bak yeniliyoruz.
Bu ne lan? Oo hareket yaptım. Ne oldu lan?
Arkadaşlar bu arada ben de ilk defa oynayacağım.
Ya yalan atma lan, sen hep oynuyorsun.
Ay arkadaşlar ben ilk defa oynamayacağım.
Arkadaşlar ben
Ama arkadaşlar ben bir iki yıl.
bir iki ne bir iki yıl ya? Bir iki aydır oynamıyor. O da her şeyi unuttu.
Evet arkadaşlar her şeyi unuttum.
Evet. Bir tur daha oynayacağım. Ne oynasam?
Aa Leon. 11
Bu. Ben bunu oynayacağım.
Bir dakika arkadaşlar, 2 dakika bir şey oldu.
Abi ya. Ben de katılayım ben de.
Evet arkadaşlar bak o aksesuar çok işe yarıyor.
Arkadaşlar. Tamam.
Ama böyle basıyorsun siliyorsun donduruyor adam.
Senin arkadaşın ki biz de videoları dağılalım. Ben şimdi biraz onu yapacağım bari.
Oğlum ben seninle katılamam ki. Kulübe katılamadım.
Arkadaşlar biz öğretmesek adam.
Ya da bana. Yok. ID'mi yaz bana arkadaş.
Aa ayıdan kaçıyorlar.
Bence bazen çok iyi oynuyor.
Ben oynayayım bari. Bekle 4 dakikasını öyle.
<laughs> Bu arada arkadaşlar bu benim hesabım.
Evet.
Aa, bot Selim oyunda.
O Hasan bu.
Evet arkadaşlar, ilk defa izleyin, ilk defa oynuyorum Ahmet ben de.
Pardon Hasan değil. Arkadaşlar.
İlk defa.
Evet abi. Bunu şu anda ben oynamıyorum. Bunu şu anda ben oynamıyorum. Yanımdaki arkadaşım oynuyor.
Bu arada bir şey söyleyeceğim mi? Selim net senden iyi oynuyor, haberin olsun.
Ne?
Net senden iyi oynuyor Selim, haberin olsun.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bu benim bilerek böyle kötü oynuyorum. Ciddi ciddi daha mı iyi oynuyorum? Bunu YouTube'a atacağız. Arkadaşlar bu arada kurgu video. Siz eğlenin diye.
Evet arkadaşlar sonra ben de böyle çok kötü oynuyormuş numarası yapacağım.
Aynen kurgu video. Oğlum annemin sesi geldi.
Selim sen şu bizim
Annemin sesi geldi. Ay benim annemin değil.
He?
Elmas Gül abla.
videoyu YouTube'a attın mı?
O bitti. O şey hani bir anda bitti ya video. Bitmiş. Vermemiş. Evet arkadaşlar şimdi ben
Hayır ben
kanka çok oynadım.
üçüncü turumu da oynayacağım.
Bu son tamam mı?
Arkadaşlar bu arada bu video kurgu, ben bu oyunda şu anda 50.000 kupayım değil mi?
Bu arada arkadaşlar bu evet arkadaşlar bu oyunda kesinlikle arkadaşlar biz kesinlikle 50.000 kupayız.
Arkadaşlar
Ve dünya sıralamasındayız arkadaşlar.
Adın ne?
Adım mı?
Arkadaşlar bu çocuklar
Konuşuyor.
Ne?
7 7 44 62.
Beyfur senin değil miydi?
ben de Hasan 31.
Ben ismini değiştirdim. Bak ismi 44 62.
Evet. İsmi Kro 44 60. Evet. Evet ne bey burası o başka hesap.
Ay yürü git ya.
Bey mi o bu hesap bu.
Evet ben
Kaç hesabı?
o yeni hesabım arkadaşlar 62 diyor.
Allah. Bey Pro Selim bu.
50.000 kupa mı? 50.000 kupa mı?
50 ve kupa biraz salladım ama 40 artık.
Evet sen. Evet sen neyin kafası değişiyor?
He.
Ciddiyim.
Sen 50.000 kupa diyorsun.
Sanki bilmiyorsun 50.000 kupa olmadığımızı.
Kanka hadi. Sırayla kanka vermem bak.
Sanki bilmiyorsun. Sen de 36
Ben de değilsin diyorum zaten ya.
Evet arkadaşlar şimdi arkadaşlar bence
ben oynamayacaklar herhalde. O kadar şey değiller. YouTube'u öğrenmeyin Allah. Ben sana.
arkadaşlar ben daha hiç bilmiyorum. Bence arkadaşlar bu karakter muhteşem bir karakter. Hemen arkadaşlar açayım.
Sen ya.
Evet güzel güzel. Gerçekten de güzel.
Ne giydi?
R P R.
Aa, no, neye bastım ben, ne oluyor şu an?
Evet.
Arkadaşım şu anda ne oluyor?
P P R U değil.
Aa, oley, oley, oley adam.
R P R. R R P R
Biliyor musun az önce adam aldım. Evet arkadaşlar.
L.
Aa, ne oldu? Bu ne işe yarıyor? Bence bu kendini zehirlemeye yarıyor. O yüzden kesinlikle oynamamalıyız. Evet arkadaşlar. Aa bu ne? Bu ne? Aa, ne oldu şimdi?
Selim sana Ya da biz kupa kasalım hemen. Hesap açalım.
Ne oldu? Niye yürüyemiyorum? Aa, ölüyorum.
Selim Ganga.
Olamaz. Aa, ölüyorum.
Ben Jack'i seçeceğim.
Aa, gol oldu. Nasıl yendik arkadaşlar ya? Arkadaşlar bence bu sefer Hasan arkadaşım arkadaşlar karakterimi seçsin. Karakter seçiyor, oynamıyor. Evet arkadaşlar. Sen de oyunu bilmiyormuş gibi yap.
Bu. No.
Ben bunu alayım mı?
No. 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 Yeah. Ben bunu istiyorum.
Bence biz bunu mu istiyorsun? Ama bu bizde açık değil.
Ahmet.
Yavrum takımı duvar arkasında hallettim.
Hayır adam
Bence biz bu karakteri seçelim.
Ahmet.
kendini gördüm.
Oo, bu ne?
Ahmet kanka Emre'yi.
Aa, bu karakterin ismi 8 tane bit.
Ya birinci olduk ya şuna bak.
Ahmet kanka Emre'yi mi?
Ne bileyim. Tabii oğlum.
Arkadaşım gelsene buraya.
Kırma kırma.
Evet arkadaşlar. Sanırım bu oyna tuşuydu. Aa, ne yapıyorum? Aa, top aldım. Gol atacağım, gol atacağım. Aa, olamaz. Beni öldürdüler. Aa, of, of.
Neden?
Şimdi beni sinirlendirdiniz. Aa, bu benim karakterimden aynı karakter değil mi? Bu ne?
Harbi ya. Lan bağlantı kesildi.
Aa, bu ne? Şimdi mor bir şey geldi üzerime. Ben mor rengini hiç sevmem. Öleceğim o yüzden. Öldüm.
Geri geliyor.
Ne kadar?
Ya bağlantı yok diyor ya.
Evet arkadaşlar. Bu arada bu video bu kadardı.
Aa tek at. Aa tamam.
Arkadaşım Hasan'ı ben oynayacağım.
Alayım mı? Alayım mı? Alayım mı? Sen gelmeden alayım mı?
Aa.
Ya almayayım ya, sen gör alışını.
Arkadaşlar ben oynuyorum.
Ben geldim ki zaten.
Arkadaşlar devamlı Hasan'ı oynuyor.
Geldin mi kanka, alalım.
O kaçacak zaten Ben orayı
Hadi bakayım. Nasıl aldım? Gördün değil mi?
Helal aldık.
Hadi bakayım.
Kanka gerçek oynuyor. Kanka kurgulama bile gerçek oynama.
Bekle ben şimdi zehirli ölsün zehirli.
Oğlum ne gerçeği ya?
Aynen zehirli bırak onu. Bırak onu.
Bekle.
Bu oynayış benim noob oynayışım.
Hiç elleme elleme elleme.
Ya gitmiyor ki.
Elleme elleme. Hiç kaç sen ondan sadece. Kaç bırak elleme elleme. Lan niye elliyorsun oğlum ya?
Yo ben zehirli içecektim tabii.
Ben şimdi yapacağım şeye bak.
Tekrar oyna.
Ya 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 lan lan bana Lan oğlum siz kime şekil yapıyorsunuz lan? Lan oğlum siz kime şekil yapıyorsunuz?
Benim gelen Poco'nun kostümü çok güzel orada.
İkisini de alın.
Gel şu üçlü kutulara dal sen. Ben şunu alayım.
Tamam gel alalım bunları. Tamam.
Tamam, üçlü kutulara gel.
Tamam ben alttaki adamı alacağım.
Adam var burada.
Arkadaşlar burada gerçekten bu videoda
Ben altta adam var, onu alacağım.
Nita'yı alıyorum, alamadım.
gerçekten
Adam kestim kanka.
Ana ne ara altı yük oldular bunlar?
biz gerçekten böyle oynamıyoruz. Hey Emin!
Oha.
Kanka kesinlikle
Altı yük oldular.
Oha 10 yük oldular lan nerede?
Emin kanka.
Nasıl oldular ya?
Bak
Öldüm ben.
Oğlum onlar hile lan, hile
sen zaten benim oynayışımı biliyorsun böyle yani
Öldüm ben, öldüm ben. Ölmedim ölmedim, salak sıkmadı.
Oğlum o kadar olamazlar ki.
belki böyle bazı eskiden oynuyordum yani
Bir de botlar
Aa
arkadaşlar bu
ya, değil mi?
ben de aldım. Bot değiller ki.
Emin. Yani bu kesinlikle kurgu.
Hayır. Oğlum benimki 4 yüklemine.
Kurguyu da bilmiyorsan püh.
4 rütbeli bot mu gelir?
Evet, bot değil.
Aa bu bot aynen. Ama Rosa bot değil bence.
Rosa bot değil bence. Şuna bak, sıkmıyor. Ay sıkıyor.
Aa sıkıyor.
Aa ne oldu
Öldüm ya.
Abi canım.
şimdi?
Oğlum ne ya?
Aa.
Hayır hayır. Ya abi ya neyse üçüncü olduk.
17 yük yaptı ya adam.
At, at.